Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir Boom Beach videosunda daha beraberiz. Savaş fabrikası ve harita temizliği olacak bu videoda. Daha çok bu kombinasyonu kullanıyorum ben. Savaş fabrikası bu hafta bu şekilde gelmiş. Buna bu bir bolit gider kıskaç olduğu için. Şu şekilde şöyle boliti önden gönderdim. Haftaya Cuma ayın 25'inde Mega Yengeç de gelecek. Bunun bilgisini de vereyim. Yengeçte birlik hızı olacak büyük ihtimal. Bildiğim kadarıyla. Bu şekilde saldırabilirsiniz savaş fabrikasına da. Evet arkadaşlar, fabrika bir de bu şekilde aldık. Savaş fabrikasını. Şimdi gelelim paralı asker PvP köylerine. Çift kalkan yapmış düzeni. Burada bu şekilde de alalım.
Arkadaşlar daha çok hangi içerikleri istiyorsanız yorumlarda da yazabilirsiniz. Ona göre içerikler çekmeyi düşünüyorum. Bu ay çok zaman bulamadım. Savaş gemisi videoları çekmeyi düşünüyordum. Bir sonraki sezona inşallah çekeceğiz. Şu şekilde burası da Arzuka saldırısı atalım birkaç tane de. Burası uygun gibi. Önden bullet ve ağırları gönderiyoruz. Bu arada tek gambut ve tuzsuz oynuyorum şu an. Bilginiz olsun. Şu şekilde böceği attım. Şokları da atalım. 2170 SP'de. Bunu da bu şekilde saldıralım. Veya farklı bir kombinasyon yapayım. 2 piyade, bir sehiye, bir dondurucu, 3 piyade lazer, bir de topçu da alacağım. Yanına Spark veya Kavan alabilirsiniz. Ever Spark. Şu şekilde alalım.
Sağa ve sola bakacağız. Hangisi daha müsaitse o taraftan dalıyoruz. Bu saldırıda böcek zamanlaması ve şoklar iyi olması lazım. Çünkü piyade ve lazerlerin canı çok düşük. O yüzden iyi korumak lazım. Bu şekilde aldık. 8, 7, 8 bozu vardı en az galiba. Meka topçu girelim bir saldırıda.
Saldırı yönünde gravür çok önemli arkadaşlar. Gravürü de bilmeyenler için benim en çok kullandığım sabotaj. Rakipteki savunma heykellerini her birini %35 düşürüyor. Bu da çok ciddi bir oran. Bazı yerlerde zırh çok etkili oluyor. Özellikle haritada zırh kullanmayı tavsiye ediyorum. Zırh da çok etkili oluyor bazı yerlerde. Ama daha çoğunluk sabotaj kullanıyorum. Yengeçte özellikle zırh yerine sabotaj kullanın tavsiye ederim. Gravür çok etkili oldu. Atak yönünü, savunma yönüne çok ağır bastı. O yüzden oyunda şu an. Meşale MK lazer alayım bu sefer de. Şu şekilde. Arkadaşlar oyunla ilgili sorularınız olursa sorabilirsiniz. Güncelleme ile alakalı sorular olursa sorabilirsiniz. Veya hangi içerikleri seviyorsanız daha çok oyunda video çekmeye çalışırım. Dünya sıralamasına ZP kasmak isteyen arkadaşlar da olursa onlar için de özel videolar atarım. Bilgilendirme açısından.
3 kıskaç vardı. Sisledim. Çektiği birlikleri. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şu şekilde. Kıskaçlı yerlerde bolit girilirse daha basit olur. Çünkü boliti çektiğinde bolite kilitleniyor kıskaç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, silahlar hepsi bulite kilitlendiğinden ötürü çok rahat şekilde köyü indirdik.
Bu kombinasyonla %90 bütün köyleri indirebilirsiniz diye düşünüyorum. Küresel ZP kasacak arkadaşlar da varsa onlara özel saldırı kombinasyonları göstereceğim İlerleyen videolarda, talep gelirse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kombinasyon çok rahat köyleri yıkabiliyor. Şu an bir gambot 7 hasar 4 de sağlık olması lazım. Heykel kombinasyonu. Herhangi bir güç tozu da basmadım.
Mega Yengeç'te de en zor, en sıkıntılı aşamada bu şekil dalıyoruz. Çoğunluk yanına da kavan alıyoruz. Videolarda da görmüşsünüzdür. Yayınlarda. Doktor Terör'ün Volkan Adası'nda da her seferinde almama rağmen 200 puan geriye attı. Onun sebebini de daha çözemedim. Şu şekil. Bir dakika bakayım. Şu an göstermiyor. Son bir köy kaldı. Onu da alıp videoyu sonlandıracağız. Kıskaç bu şekilde bullet çektiğinde bak görüyorsunuz, bütün silahlar neredeyse ona kilitleniyor ve meşale MK lazer çok rahat şekilde temizliyor etrafı. Bunu da bu şekilde aldık. Haritayı temizledik bugün de. Savaş gemisinde de 21'deyiz. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Keyifli bir video olmuştur inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.